Bu koridor nedir? Kim neyi amaçlıyor, ne isteniyor?
Şimdi bunu bir tabii.
Madde madde gidelim mi? Selahaddin Koridoru olarak da biliniyor.
Aslında onu niye kullanmıyoruz ki Selahattin Koridoru diye Philadelphia'da İsrail'in o şeyine, oyununa.
Şimdi Philadelphia yani antik döneme ait bir tabir. Philadelphia'nın bizdeki karşılığı Alaşehir. Manisa Alaşehir.
Mert Selahattin Koridoru deyip
Philadelphia orası aslında. Selahattin Koridoru diyebiliriz. Adını öyle kullanabiliriz. Devam edin isterseniz.
1979'da imzalanan Camp David Anlaşması kapsamında İsrail güçlerinin kontrol ettiği ve devriye gezdiği bir tampon bölge olarak kuruldu.
Minicik bilgi, bunu imzalayan Enver Sedat ve İsrail Başbakanı da Nobel Barış Ödülü aldılar.
Evet.
Şöyle durayım. Heh.
Şimdi zaten Camp David Batı'nın İsrail'e dair bir ne diyelim Filistin sorunu diyorlar da onlar tırnak içinde.
İsrail
İsrail sorununun kalıcılaşmasına dair bir planıydı. O gün de Camp David'e aslında taraflar mecbur kaldılar. Çünkü 1976 savaşları vardı. Evvel 67 savaşları vardı. İsrail zaten muzaffer haldeydi. Arap dünyasına diz çöktürmüştü ve Arap dünyasını bölmüştü. Nasıl? Biliyorsun büyük petrol krizi sonlanıyor artık 79'da. Yani Suudi Arabistan'ın da son taşı atmış oluyor Suudi Arabistan. Suudi Arabistan İngiliz-Amerikan sermayesiyle yeni bir şeye giriyor. Yani yeni bir döneme giriyor. Şimdi bu koridorun özelliği ne? Orada demin okudunuz. İsrail askerleri kontrol ediyor. Burada devreye atıyorlar. Bir amacı da sınırdan insan ve malzeme geçişini kontrol etmek.
Koridor, evet. İnsan ve malzeme geçişini kontrol etme.
Evet, aynen öyle. Yani sınırdan dediği nedir? Bu şurayı kastediyor, deniz sınırını ve bir de tabii bu tarafı kastediyor.
Hı hı.
Şimdi burası bugün için ne kadar işlevsel? Yani şöyle düşünelim. Hamas'ın ve El-Kassam'ın varlığı bu koridoru bir defa uzun bir süredir etkisiz hale getirdi. İsrail de buna ne diyelim? Zaten devam var. Okuyalım öyle bakın.
Evet, İsrail 2005'te Gazze'yi terk edinceye kadar bölgenin kontrolü İsrail'de kaldı.
İsrail doğru 2005'e kadar yani.
ve gönüllü terk etti.
Demin söylediğim şey.
Ha.
İsrail Gazze'den çekilince bölgeyi Filistin yönetimine teslim etti.
Aynen öyle. Evet.
Gönüllü çekildi.
2007'ye dönelim, 2 yıl sonrasına yani.
Evet. Evet, 2 yıl sonra
2007'de Hamas Gazze'de başa gelince Philadelphia koridorunda da denetimi ele aldı.
koridorun kontrolünü, denetimini eline aldı. Tamam. Tam olarak bunu anlatıyoruz. Yani burası aslında bu Gazze'nin birliğini sağlamış oldu Hamas 2007'de. 2005-2007'de. Bu o zaman İsrail'in de işine geldi. İsrail şöyle bir plan kurdu. Dedi ki şunu yapalım. Gazze'nin etrafını bir duvarla, önce fiziki olmayan bir duvarla çevirelim. Sonra fiziki duvar yapalım. Gazze'yi izole edelim. O dönem için İsrail'in yayılma planı şuydu. Gazze ile Batı Şeria'nın ayrımını sağlayabilirsek, araya birleşmeyi engelleyecek bir işgal alanı oluşturursak, Batı Şeria'yı ezeriz, Kudüs'ü başkent yaparız, Gazze'yi de biraz erteleriz. Çünkü Gazze stratejik olarak ertelenebilecek bir yerdeydi. Hatta daha ilginç bir şey söyleyeyim size.
Eğer Aksa Tufanı harekatı olmasaydı Gazze'yi gene de ertelerdi İsrail. Şöyle düşünüyordu çünkü Gazze abluka altında yavaş yavaş öldürüyordu. Yani zaten plan şuydu. Biz Batı Şeria'yı yutana kadar Kudüs'ü başkent yaptık. İşte Süleyman Mabedi'ni de yapacağız. Büyük olaylar çıkacak. O olayları büyük oranda buraya yığacağız. Filistin yönetimi şu anda elimizin, avucumuzun içinde. Seçim yaptırtmıyoruz. Hamas'ın yapmaya çalıştığı seçimi engelliyoruz. Onu da tanımıyoruz. Siyasi bölünmüşlük zaten zirve noktasında. Dolayısıyla bunu devam ettirebilirsek Gazze daha sonra kolay lokma olur. Çünkü buradaki temel ki bakın en önemli sıkıntı şu. İsrail'in en büyük gücü Filistin toplumunun bölünmüşlüğünden ileri geliyor. Yani İsrail'in tankı, topu, silahı değil. Asıl büyük elindeki gücü, kozu Filistin'in bölünmüşlüğü. Bunu biz kendi tarihimizde bir benzetim kuralım. Mesela Mustafa Kemal Paşa 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ayak bastı. Biz onu resmen İstiklal Harbimizin başladığı tarih sayıyoruz. Peki 15 Mayıs'ta Yunan İzmir'i işgal ettiğinde Türkiye'de bir direniş yok muydu? Vardı, başladı. Yani bizim Ege'deki çetelerimiz çoktan ayağa kalkmışlardı. Milli direniş başlamıştı. Mustafa Kemal Paşa'nın asıl özelliği şu, direnişin birliğini sağladı. Yani biliyorsunuz her yerde Kuvayi Milliye'nin şeyleri, teşkilatları vardı.
Tabii, bravo.
Hatta bazı şuralar kurulmuştu. Onların tamamı birleştirildi. Amasya, Sivas Kongresi, Erzurum Kongresi bu süreçte sonunda da Ankara'da hükümet kuruldu. Yani meclisimiz kuruldu. Meclis kuruldu. Meclisin özelliğine Türkiye'deki direnişin, Türk direnişinin birliğini sağlamak. Şimdi Filistin'de böyle bir sorun var. Yani bizim Kurtuluş Savaşı'mızda 19 Mayıs Mustafa Kemal Paşa'nın önemi nereden ileri geliyor? Direnişin birliğini sağlamak. Filistin'de birlik yok. Filistin ayrı halde. Bu ayrımın oluşmasının önündeki ayrımın oluşması temeli de buraya dayanıyor. İsrail'in 2005'teki strateji değişikliğine dayanıyor. Yani asla bunları bir araya getirmeyeceğiz. Nasıl olacak? Buraya gerekirse burayı bırakırız, önemli değil. Buradan çıktılar. Şimdi bugün Gazze'nin ve Hamas'ın büyük bir tehdit oluşturduğunu görünce, tehditten kastım da askeri tehdit değil. Tehditten kastım şu: Hamas siyasi birliği sağlayabilir. İsrail şu an ondan korkuyor. En büyük korkusu bu. Yani şimdi meşrulaşıyor. Batı Şeria'da taraftarları var. Dünyanın her yerinde taraftarları var. Ve bugüne kadar terör örgütü diye etiketlediğiniz, stigmatize ettiğiniz örgüt bugün Filistin halkının meşru temsilcisi haline geliyor. Bunu engelleyebilmenin yolu da tekrar şu Philadelphia Koridoru denen şeyi, Selahattin Koridoru hikayesini gündeme getirmek. Burada diyor ki peki bu şimdi niye önemli? Netanyahu kesinlikle ben buradan çıkmayacağım. Bu konuda taviz verirsek ben barış anlaşması değil zaten söz konusu olan, ateşkes yapmam diyor. Yalnız ilginç bir şey var. Netanyahu'nun kendi kabinesinde bu görüşü destekleyenler çoğunlukta değil. Yani kabinede çoğunluk diyor ki ya önemli değil o kadar bu Philadelphia Koridoru, bırakalım diyor.
Çünkü kabine biliyorsunuz, bu savaş kabinesi farklı partilerden oluşuyor.
Evet.
Ve şu sokakta gösteri yapanların...
Destekleyenler de var değil mi?
Bravo. Şimdi sokaktaki gösterilerin kendi üzerlerine bir böyle çığ gibi geldiğini görüyorlar.
İçeride.
Bundan tereddüt ediyorlar. Çekiniyorlar. Siyasi maliyetlerine katlanmak istemiyorlar. Kabine de Netanyahu'nun üstüne bu işi yıkmak istiyor. Yani öyle bir noktaya geleceğiz ki bir noktadan sonra. Belki tabii bakın bu Philadelphia koridoru hikayesi şuna dönüşecek.
Netanyahu sıkışmış mı olacak?
Netanyahu'nun başarısızlığının ne diyelim somutlaştığı noktalardan biri. Biri, bakın aktardığım şey 26 Ağustos tarihinde açıklanan gerçek, 9 Ekim tarihinde Hamas'ın teklifinin Netanyahu tarafından reddedilmiş olması. Neydi o teklif? Hamas şunu söyledi. Dedi ki Gazze'ye girme, Gazze'ye girmemen koşuluyla elimizdeki rehineleri sana verelim. Bak çok basit bir teklif. Bu kadar basit yani. Netanyahu bunu reddederek hem rehineleri hayatını tehlikeye attı, savaş esirlerinin, hem de büyük bir soykırımın suçunu İsrail devletinin sırtına yıktı. Demin biraz önce söyledim. Uluslararası Adalet Divanı kararıyla İsrail'in meşruiyeti dünyada artık kabul edilemeyecek noktaya geldi.
İsrail devletinde ilk defa bu soykırım yok ki. O devlet değil bir. İkincisi 75 yıldır zaten o yapı bu soykırımları bu hale
Şimdi Coşkun Hocam öyle, fakat bunu, uluslararası toplumun bunu tescil etmesi çok enteresan bakın. Yani bugün gelinen noktada kazanan taraf İsrail değil siyasi anlamda. Kazanan taraf Filistin.
<clears throat> Uluslararası Adalet Divanı'nın kararını çok kısa okuyayım mı?
Lütfen, lütfen.
Buyurun hocam.
İsrail'in işgal altındaki Filistin topraklarındaki varlığı hukuka aykırıdır. İşgal en kısa sürede son bulmalı ve zarar tazmin edilmelidir. Tüm devletler işgali tanımamak ve işgalciye yardım etmemekle yükümlüdür.
Bakın bu çok ileri bir karar. Yani bu çok ileri bir karar.
Çok ileri bir karar, evet.
İsrail açısından büyük bir kayıp. Ve bunun <laughs> sorumlusu Netanyahu. Şimdi Amerika onu İsrail'i kurtarmanın derdine düşmüş vaziyette. Netanyahu'yu bırakalım, İsrail'i kurtaralım. Bu koridor hikayesi de kabine içinde kendini Netanyahu'dan uzak tutmaya çalışan, Netanyahu'yu izole etmek isteyen unsurlara bir koz verecek. Netanyahu çok aşırı sağcılar, yani hepsi aşırı sağcı da bunların zaten. Faşistlerle baş başa kalacak. Netanyahu'yu öyle izole edecekler, yalnızlaştıracaklar. Sokak eylemlerinin faturasını da ona çıkaracak. Çünkü şunu diyorlar şu anda. Bir dakika, biz kabul ettik diyorlar. Biz kabul ettik, Netanyahu'yu ikna edemedik. Biz kabul ettik, biz burayı da boşaltalım dedik. Burada bir sıkıntı yok dediler. Şuraya gelelim. Buranın boşaltılması konusunda, İsrail'in burada kontrolünün sonlandırılması konusunda Hamas neden ısrarcı? Bir de o tarafı söyleyelim. Gazze'nin birliğiyle ilgili bir konu bu. Yani burada İsrail askeri unsurları kalırsa Gazze'de Hamas bir siyasi birlik oluşturamaz. Kendi siyasi birliğini kendi alanında, ilk teruarında, ilk toprağında Gazze'de sağlayamazsa Batı Şeria'yla da bir bağlantı kurup birlik sağlayamaz.
Peki. Peki.
Onun için de Hamas açısından da yaşamsal. <coughs> Tabii Netanyahu bunu biliyor. Yani buraya basarsam burada belini kırarım falan diye düşünüyor ama yani şu anda olayların gelişim istikametine baktığımızda büyük ihtimalle bu madde düşecek o anlaşmadan.
Belki bir ikinci pazarlık noktasına gelecekler. Bu sıkışmışlıkla Netanyahu'nun çok fazla gideceği bir yer yok gibi görünüyor.
Peki.
Burada bir Kisuf koridoru var. O sonradan açılan bir yer. Yani böyle bu şey gibi değil. Philadelphia gibi özel, yani bunun önemi şu. Mısır'la bağlantıyı kesmek. Asıl hikaye bu. Şimdi Mısır'da biliyorsunuz pozisyon değişti.
Zaten onu bahane ederek geldi. Bütün dedi silah vesaire hep buradan kaçıyor geçiyor.
Ya şimdi ya zaten tünellerden bu işi yaptılar.
O hikayeyle geldi.
Fakat burada asıl Philadelphia koridoru insani yardımı engelliyor. İsrail şunu yapıyor. Yani burayı kapatarak, malumunuz işte bu soykırım sürecinde de gördük. Filistinlileri açlıkla, yoklukla terbiye ediyor. Yaptığı şey bu.
Hapishane, iyice hapishanenin duvarlarını örüyor.
Hapishane, bravo, hapishaneyi tahkim ediyor.
Evet.
Hapishaneyi tahkim ediyor. Şimdi burada biliyorsunuz şimdi Sisi Türkiye'ye gelecek. Bakın Mısır'ın hem pozisyonda bir değişim var Filistin'le ilgili. Biraz daha dikkatli hareket etmeye başladı. İlk defa çok uzun bir süredir Camp David'e imzayı atan ülkedir Mısır. Çok uzun bir süredir Enver Sedat'ın döneminden beri ilk kez Mısır Filistin'den yana bir tavır takınmak durumunda kalıyor. Böyle bir noktaya geliyor. Belki Türkiye ziyaretinden sonra Sisi'nin işler daha da değişecek.
Daha mı değişti?
Onun için İsrail bu kilidi açmak istemiyor. Burayı tutmaya çalışıyor. Mutlaka öyle olacak. Çünkü Türkiye-Mısır arasındaki bir yakınlaşma İsrail'in aleyhinedir. Bunu herkes biliyor yani.
Şu an olumlu adımlar atıldı ama hani Mısır'ın şu ana kadar Gazze ile ilgili yaptığı tek olumlu adım o Sina çölüne almıyorum deyip o kapıyı kapatması.
Ya pozisyonunu
Tehcire dur dediler.
Biz de destekledik.
değiştirdi.
Tabii o da kendi topraklarına taşımak istemiyor tabii.
Ben şunu, yani yeri gelmişken şunu söyleyeyim. İslam dünyasındaki bütün ülkeler yetersiz kalsalar da bu kriz karşısında bir önceki döneme göre pozisyonları olumlu noktaya çekildi. Suudi Arabistan buna dahil, Birleşik Arap Emirlikleri dahil, Mısır dahil. Yani şu anda bizi mutlu etmiyor bunların pozisyonu. İran dahil. Hani diyoruz ki daha aktif olsunlar, daha etkili olsunlar ama gerçekten bunların pozisyonu daha etkili bir noktada. Yeri gelmişken şunu da teslim etmek zorundayız. Türkiye'de de çok büyük değişim var. Yıllar evvelinin Türkiye'si olsaydı bu konuda bu kadar net bir tavrı olmazdı Türkiye'nin. Yani bu dünyada genel olarak Filistin yanlısı bir hareketlenmenin olduğunu, sadece İslam aleminde değil diğer tarafta da Filistin tarafının güçlendiğini görüyoruz. Hocamın demin okuduğu Uluslararası Adalet Divanı kararı da yani İsrail gibi bir ülke açısından bu yıkım, öyle söyleyeyim.